Al Pamuk Hanımcığım.
Gönül abla. Çok mutluyum, çok. Pamuğum benim. Muah! Muah!
Dur kız dur, ellerim yağlı, üstüne bulaştıracaksın. Ne oldu anlat hele bir.
Demir bana evlenme teklif edecek.
Gerçekten mi Bahar? Çok sevindim. Ah Bahar kızım, güzel kızım benim.
Gerçekten hani sana bahsetmiştim ya, böyle garip garip davranıyor, şüpheli hareketler yapıyor diye. Meğer evlilik teklifi için gizli gizli hazırlık yapıyormuş. Çok mutluyum Gönül abla, o kadar mutluyum ki. Pamuğum, sen sevinmedin mi yoksa?
Bak kızım, beni yanlış anlama. Dünyada en çok istediğim şey senin mürüvvetini görmek. Senin mutlu olduğunu görmek. Ama daha henüz tam iyileşmedin. Hafızan da yerine gelmedi. Bu kadar önemli bir karar almak için biraz acele etmiyor musun?
Pamuğum, hafızamın geri gelmesi neyi değiştirecek ki? Biz Demir'le birbirimizi seviyoruz sonuçta.
Öyle deme kızım. Yarın hafızan yerine geldiğinde inşallah gelecek. Hislerin aynı olacak mı? Demir'i bu kadar çok sevebilecek misin? Ya o seni?
İnsan burasıyla sevmiyor mu? Ben Demir'i kalbimin ta en derinliklerinde seviyorum. Tamam, geçmişime dair bir şey hatırlamıyor olabilirim. Ama bu neyi değiştirir ki? Sonuçta kalbin hissettiklerini akıl inkar edebilir mi? Ha? Sen hiç merak etme. Biz Demir'le çok mutlu olacağız. Çünkü... Çünkü Demir benim can suyum.
Güzel kızım benim. Demir'le ikinizin aşkı o kadar büyük ki hiçbir şey karşınızda duramaz kızım. Çok mutlu olun.
Gel buraya. Gel, gel benim pamuğum, gel. Oh.
Evet. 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 Evet, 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 evlenirim. Seninle evlenirim. Çok, çok heyecanlı oldu. Çok heyecanlı oldu. Dur. Evet. Evet. Evet, evet evlenirim seninle. <laughs> Evet. Ne?
Bahar abla bak, nasıl geçtiğini, neler yaşandığını en ince detayına kadar anlatacaksın bana, haberin olsun.
Anlatırım, anlatırım. Hiç merak etme.
Sen kimle mesajlaşıyorsun bakayım böyle ağzın kulaklarında?
Hiç, bir arkadaşımla. Ee nasıl olacak şimdi abi? Ay böyle zamanlarda son anda bir aksilik çıkacak diye çok korkarım ben.
Güzel kardeşim, şu güzel ağzını hayra açar mısın biraz? Ben her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladım. Hiçbir aksilik çıkmayacak, merak etme. Ama önce seni eve bırakacağım.
Ya ben de gelsem.
Aa, çok haklısın. Hatta yüzüğü sen tak istersen.
Bak gerçekten. Bir kenarda otururum sizden uzakta, hiç konuşmam. Nasıl olacak o kadar merak ediyorum ki.
Elfin, şansını zorlama bence.
Tamam tamam bak. Sustum.
Bu kadar heyecanlanacağımı hiç tahmin etmezdim ya. Zaman geçtikçe daha da heyecanlanıyorum.
Herhalde. Ne sanıyordun ki?
Şimdi şunu şöyle, şöyle ikisini düşündüm. Bu nasıl sizce?
Fena değil güzel kızım. Ama istersen şuna da bir bak ha. Bu da güzel elbiseymiş. Çok güzel oldu.
Olmuyor işte. Bir türlü seçemiyorum.
Sanki hiçbiri istediğim gibi durmuyor gibi geliyor. Keşke önceden haberim olsaydı. Çıkarken bir şeyler alırdım en azından.
Güzel kızım. Niye kendini üzüyorsun? Sen çuval giysen yakışır sana.
Hı? Bak Pamuk Hanım ne kadar doğru söyledi. Sen bu güzelliğinle, bu heyecanınla orada ne giyersen giy, ışıl ışıl olacaksın güzel kızım. Demir de gözlerini senden alamayacak.
Ay Gönül abla. İyi ki buradasınız. İyi ki yanımdasınız. Bana nasıl güç veriyorsunuz bir bilseniz.
Güzel kızım benim. Oh, oh.
Bir tanem. Canım. Ay.
Durun. Tamam. Şimdi son bu, tamam mı? Son. Şu mu? Dikkatli bakın. Yoksa şu mu? Şu mu? Şu mu? Hah?
Şu.
<laughs> Ben de bunu seçmiştim zaten. Tamam. O zaman bu işi de hallettiğimize göre bir şey kalmadı. Çok heyecanlıyım.